Çoğumuz için kabul etmesi güç olsa da sergilediğimiz davranışların %90'ı bilinç dışı. Carl Gustav Jung demiş ki bilinç dışını bilincine taşıyana kadar başına gelen her şeyi kaderin zannedersin. Bugün iş hayatında da böyle. Bir davranış sergiliyoruz, zannediyoruz ki onu bilinçli yapıyoruz. Halbuki çocukluğumuzdan, bize aktarılanlardan, öğrendiğimiz sosyal deneyimlerden aslında o davranışımız çoktan oluşturulmuş bile. Yönetici ve lider seanslarında kişinin yöneticiliğine ve liderliğini kendi kişisel döngüsel davranış paternlerini ele alarak gerçekleştiriyoruz. Elbette işin içerisinde bir koçluk iletişim modeli var. Lakin koçluk iletişim modelini kullanarak aynı zamanda iş psikolojisi dinamiklerinden, Genos duygusal zeka bilimsel modelini kullanarak ve ölçülebilir bir kişiselleştirilmiş liderlik seanslarını gerçekleştiriyoruz. 2022 yılında en çok çalıştığımız konu iki nokta oldu. Bir tanesi duygusal zeka yapı taşındaki eğitimlerimiz, ikincisi de kişiselleştirilmiş liderlik programlarımız. Dileriz bütün bu yaptıklarımız iş dünyasına iyi gelir. Çünkü biliyoruz bir kişi iyi olunca her şey iyi olmuyor. Kitlesel iyi olmadan tümden iyi olamıyoruz. Sevgiler.